Ulu Cami. Bursa'da Ulu Cami her geleni kucaklar. Bin bir günah içinde olsak da bizi sarar. Caminin içindeki şadırvan ki temizler, ibadetinden önce gel burada yıkan der. Günahlardan arınmak insanı hafifletir. Eda edilen namaz ruhu arşa yükseltir. Hızır'ın makamıysa altı vav'ın altıdır. Davut'un parmaklığı kapının sağındadır. Secde hali en yalın ibadetin yeridir. Alın secdede ise gönül Allah eridir. Hamdolsun deriz biz de alemlerin Rabbine. İbadetim tam olsa gökten yağar sekine. Beşinci makam olan kutsal bir mabettir o. Ruhların özgürleşip coştuğu mekandır o. Kıymeti az bilinen, hakkı tam verilmeyen, Allah'a açık olan, Hızır'ı misafir eden. Mekanı mekin yapan, aşkı, şevki, vecdidir. O mekan ki şu anda duaya vesiledir. Her gün beş vakit ile bizi Hakk'a çağırır, bu mabedin içinde ruhum arşa yol alır. Göğe yükselen ruhlar maddeden sıyrılmıştır. İbadetin lezzeti gönlümde kazınmıştır. Gelenler hissetse de hakkıyla anlatılmaz. Camiden ayrılırken alır herkes ayrı haz. Canan ile buluşmak, candan vazgeçmek demek. Ulu Cami içinde tenden vazgeçmek gerek. Göklerde pervaz edip Hakk'a selamlar için, terki dahi terk ettim yalnızca Allah için. Secde, rükû ve sücud, kıyam ve tekbir ile hakkıyla eda etsek, namaz olur Kabe'de. Önder kanatlanıyor Ulu Cami içinde. Her bir namaz vakti ki bin bir tılsım içinde.